Evet arkadaşlar. Herkese merhaba. Nasılsınız, iyi misiniz? Sağ olun. Ben de iyiyim. Bugün çok kısa bir video çekeyim dedim. Yeni vizörüm geldi, göstereyim şöyle. Güzel bir vizörüm var. Yeni eldivenlerim. Hafiften yeni takım düzmeye başlıyoruz. CG rahat mı diye soranlar olursa şöyle altınıza minder koyduğunuz zaman bence her motor rahat. Ulan Kango'ya da geçildik anasını satayım ya. Olsun be. Oğlum ne bakıyorsunuz oğlum? Tamam küçük motorumuz var, olamaz mı? Büyüyecek bak ama abisi yavaş. Allah Allah. Hor görmeyin benim küçük reisimi. Minnak minnak bu. Baba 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 baba. Bebeğim gel. Tamam. Şuradan geçiverdim ben aradan. Bana niye motor alıyorsun, araba al diyenler için. Hala o kamyonun arkasındaydım şimdiye. Oğlum bu niye bu kadar duman atıyor ya? Demek ki bamya ekimleri başlamış. Şu giden mibzer bamya mibzeri. Bilmeyenler için söyleyeyim. Mibzer ne demek? Bamya eken makina. Bamya bileniniz vardır. Bebeğim gel. Hemen geliyorum arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam edelim. Eve gittim, bir poşet almam lazımdı da. O yüzden hemen geri dönelim. Herhalde okul çıkış saati de. O yüzden biraz kalabalık var. Tamam.
Şey aldım. Buhar önleyici aldım kask için. Takacağım okulda da. Abi geç olsa da yaktıramazsın sinyali. Buhar önleyiciyi okulda takacağım da. İşte o yüzden yanıma aldım. Koyacak bir yerim de yoktu. Buraya içime koydum. Herhalde bu şeffaf bir şey böyle. Ne bileyim. Şu şeffaf koruma camları gibi bir şey herhalde. Mesela şu an bu güneşli havada, sıcak havada. Abi ne baktın öyle ya? Bu güneşli sıcak havada buhar yapmadı ama sabahları mesela soğukta çok buhar yapıyor vizörüm. Onun için takarız. Ben birazdan okulda Moto Pro'yla takarım ben şimdi. Belki video da çekerim takarken. Böyle. Ya da ben bunu şöyle günlük vlog tarzı bir şey de atabilirim. Öyle yapalım ya. Ya şu motorun kirliliğini görüyorsunuz herhalde. Dün yağmur yağdı. Çamurlu yağmur yağmış ya. Öyle yağmur mu yağar? <laughs> Motorun her yeri kirlendi, şey oldu. Yıkayacak zamanım da yok. Şimdi Cuma'ya gitmem lazım. Ondan biraz acelem var. Yetişemedik. Kırmızı yandı. Ondan da biraz acelem olduğu için hadi dedim bari ne bileyim yarın yıkarım herhalde. Yarın işim yok. Ya motoru sevmeyenler motorun neyini sevmiyor anlamıyorum ki ben. Bebeğim gel. Onlar geçiyor. Bak ilk önce bunlar durduğu zaman şuradan gelen geçiyor. Sonra buradan gelen geçiyor. Sonra da bizimki yanacak. Çözdüm artık. Ne zamandan beri bu yolu gelip gelip gidiyorsun diyenler için cevap: trafik ışığını bile çözdüm. Bam. Bebeğim gel.
Arkadaşlar sizlerle bugün Cunda'ya gidelim mi? Ayvalık'a. Şöyle bir Ayvalık, Cunda, sarımsaklı. Bence yapalım ya. Şu bir ay sonra, 1,5 ay sonra az da işimiz olmayınca. Abinin motoru güzelmiş ama. Traktörden de anlıyorum biraz yani. Olduğu kadar. Güzel ayarlamış mesela pulluğu. Fark ettim, betonlarda boşluk var altında. Biraz olduğu kadar traktörden anlıyorum. Biraz arabadan anlıyorum. Biraz Allah. Biraz motordan anlıyorum. Hepsinden anlıyorum azar azar. Oğlum seninle ne alakası var benim basmamın? Niye oynuyorsun ki? Acaba içinde gaz sıkışıyordu, ondan mı oluyor? Evet arkadaşlar merhaba. Ben kask için buhu önleyiciyi taktım. Ama video çektim ama pek konuşamadık. Biraz taktığımız ortamda ses gürültü vardı da. Bu yüzden video çekemedim. Video çekemedim ama video çektim daha doğrusu ama hani nasıl yapılacağı ile ilgili konuşamadım.
Ben onu hızlandırılmış bir şekilde koyarım. Sadece kısaca mantığını söyleyeyim. Kaskınızdan ilk önce vizörü çıkartıyorsunuz. Sonra bir içinden gözlük temizleme mendili çıkıyor. Onunla güzelce vizörün içini temizliyorsunuz. Sonra da bir kurulama bezi çıkıyor. Benimkinde kırmızı bir renk çıktı. Aynı gözlük temizleme bezi gibi. Kumaş bir şey. Bundan sonra kuruladıktan sonra o zaten böyle şeffaf cam gibi bir şey, şeffaf bir şey oluyor. Lastik gibi, cam gibi. Onda ilk önce bir yazan yer var. Bir yazan yeri söktüğünüz zaman böyle çevresi silikon yapışkanlı gibi bir şey oluyor. Sadece çevresi. Onu yani kenarından o yapışkanlı olan yere pek dokunmadan tüh ağzıma kıl kaçtı ya. Tüh. O yapışkanlı yere dokunmadan vizörün içine koyuyorsunuz. Güzelce hani hava kabarcığını vesaire çıkartıp sonra diğer bandı söküyorsunuz. Bir ve ikinci numarada bant var. Önce biri sonra da ikiyi söküyorsunuz. Yani böylece oluyor. Yani şu an hiç buharda olmadı daha kaskım. Normalde hani kırmızı ışıkta vesaire durduğum zaman çok buhar olması lazımdı. Ama olmadı. Bir de hani benim gibi sadece hani gündüzleri motor kullanıyorsunuz. Yani bir tane siyah vizör ya da benim gibi şöyle bir vizör şart. Yani niye derseniz, hani bende bundan önce şeffaf vizör vardı normal kutudan çıkan. Ya böyle bir kötü bir şey olmaz ya. Böyle güneşe bakıyorsun şak diye gözünü alıyor bilmem ne yapıyor. Hani bence siyah vizör ya da böyle bir karartmalı olur. Bukalemun vesaire. Hani şart bir tane böyle bir şey. Moto Pro arkadaşımda bu kaskın siyahı var aynısının. Onda da siyah vizör var. O. Onda da siyah vizör var. Benim şu an kullandığım vizör onun siyah vizöründen daha kalınmış numarası. Hani daha koyuymuş. Öyle dedi kendisi. Ben pek kullanmadım onun kaskı ama olsun. Şimdi Ramazan'dayız zaten. Pek öyle dışarı falan çıkamıyorum. Yani şeye gezmeye vesaire ama şu Ramazan bir bitsin. Bayramdan sonra bir cunda yapalım. Bir Ayvalık, Burhaniye sizlerle birlikte Cunda'nın sokaklarını gezeriz.
Bakalım nasılmış oranın sokakları vesaire, bilmeyen vardır. Ha. Ulan yeni aldım şey, niye bu kadar şey döküyor ya? Eldivenlerim iyiymiş ama. Kullanım açısından güzel. Hani diğerlerine göre kalın. Hoşuma gitti. Ne yapsak acaba? Ha, yeter ya, eve dönelim artık. Ya da şuradan, ya da yapmayayım, uğraşamam şimdi toprak yolda. Motorda titreme aşırı derecede var. Böyle bir titreme yok arkadaşlar. Ya ne bileyim ben. Ama CGI motor ya, hani bir yerden bir yere sizi rahat bir şekilde götürüyor. Hani ama biraz fazla yakıyor. Hani ben şuna vuruyorum fazla yakmasını. Bunlar ne yapıyor? Yürüyüşe mi çıkmışlar? Ne yapmışlar? Oruçlu oruçlu. Da oruç ne arayacak ya? Hı. Cins. Başlar. Ben şuna veriyorum o çok yakmasını. Şimdi mesela Motopro'nun motosikleti Kanuni Windy 125 mi neydi? Onunki 125 cc. Hani benimkinden biraz daha rahat gidiyor. Hani mesela o saatte 100'de giderken mesela deviri 7'de ise benimki 100'de giderken devir 10'da 11'de mesela. Ve hani benimki mesela o %70 güçle gidiyorsa benimki %80 %90 güçle gidiyor. Hatta maksimumda gidiyor o hızlarda. Ve hani motor bütün şeyini harcadığı için motorunu çok yakıyor. Hani şöyle bir şey var ya, hani küçük motor daha az yakar, küçük motor daha az yakar. Alakası yok ya. Ya MT7 var, 700 cc'lik motor. Kaç yakıyor? 4,5-5 arası yakıyor. Benim motor kaç yakıyor? 3-300 falan yakıyor. Ben hesapladım 100 kilometrede. 3,5 falan yakıyor. Ya CG'sin sen, hani daha az yakman lazım. Daha şey olman lazım. Hani yakıt konusunda iyi değil.
Ama ben bunu bir sonraki videoya saklıyorum. CG'nin artıları vesaire eksileri. Onunla ilgili bir video yaparız. Aklımda vardı zaten. De, hatta şimdi o videoyu çekecektim. O niyetle çıktım ama işte yolda günlük vlog tarzı şeye devam edince oradan yürüdü artık. Yapacak bir şey yok diyelim. Dayı önüne baksana oğlum, niye soldan soldan geliyor? Evet arkadaşlar, bu videoyu burada kapatalım artık bence. Videoların devamı için videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Sorunuz olursa Moto Pi Instagram adresinden sorularınızı beklerim. Güncel şeylerden takip etmek için de Moto Pi Instagram adresini takip edebilirsiniz. Hepinize iyi günler dilerim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.